Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2024-2025 öğretim yılı 2. dönem sınavı 22 Mart 2025 Seçmeli Ortak Türk Tarihi 1 ve 2. 1. Oturum 195 Seçmeli Ortak Türk Tarihi 1. Soru 1. Kaşgarlı Mahmud'a göre Türk adının anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Miğfer, B. Türemek, C. Olgunluk çağı, D. Kanun ve nizam sahibi. Doğru cevap C. Olgunluk çağı. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi Sakaların konar göçer bir topluluk olduğuna kanıt oluşturur? A. Madencilik alanında gelişmiş olmaları, B. Farklı toplumlarla ticaret yapmaları, C. Ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmeleri, D. Çadır şekline getirilmiş arabaları içinde yaşamaları. Doğru cevap D. Çadır şekline getirilmiş arabalar içinde yaşamaları. Soru 3. Asya Hun Devleti'ne en güçlü dönemini yaşatan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? A. Bagatarkan, B. Mete Han, C. Aybars, D. İrnek. Doğru cevap B. Mete Han. Soru 4. Köktürk Kağanlığı aşağıdakilerden hangisiyle mücadele etmemiştir? A. Çinliler, B. Sasaniler, C. Bizanslılar, D. Abbasiler. Doğru cevap D. Abbasiler. Soru 5. Köktürklerde nokta nokta olarak hizmet etmiş olan Tonyukuk, devletin gelişmesine önemli katkıda bulunmuştur. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Ayguçı, B. Hakan, C. Yapgu, D. Tegin. Doğru cevap A. Ayguçı. Soru 6. Bögü Kağan döneminde Çin üzerinde Uygur Kağanlığı'nın gücü artmış, pek çok Türk tüccarı Çin'in başkentinde serbest ticaret yapma imkanı elde etmiştir. Çinlilerin etkisiyle Manihaizm Uygur ülkesinde yaygınlık kazanmış, Ordu Balık şehrinde Mani Tapınağı yaptırılmıştır. Buna göre Uygurlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Milli benliklerini korumuşlardır. B. Gelir kaynakları azalmıştır. C. Dini alanda değişim yaşamışlardır. D. Zamanla Çin hakimiyetine girmişlerdir. Doğru cevap C. Dini alanda değişim yaşamışlardır. Soru 7. Türklerin İslami dönemde bilinen ilk edebi ürünü aşağıdakilerden hangisidir? A. Kutadgu Bilig, B. Kıssayı Yusuf, C. Divan-ı Lugati Türk, D. Oğuzname.
Doğru cevap A. Kutadgu Bilig. Soru 8. Selçuklu ordusunun 1048 yılında Bizans ve Gürcü ordusuyla yaptığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? A. Katvan, B. Pasinler, C. Dandanakan, D. Yassı Çemen. Doğru cevap B. Pasinler. Soru 9. Semerkant ve Buhara şehirleri bilim merkezi olarak İslam dünyasında ün salmıştır. Dünyanın uzak bölgelerinden öğrenciler gelerek buralardaki medreselerde tahsil görmüşlerdir. Bu bilgide Semerkant ve Buhara şehirlerinin hangi alandaki önemi vurgulanmaktadır? A. Hukuk, B. Mimari, C. Eğitim, D. Ekonomik. Doğru cevap C. Eğitim. Soru 10. Eskişehir'de doğmuş olup 1240-1321 yıllarında yaşamıştır. Anadolu'da Türk şiirinin öncülüğünü yapmış, mutasavvıf ve filozof olarak şiirlerini halk diline yakın bir dille kaleme almıştır. Bu nedenle onun divanında yer alan tasavvuf konulu şiirler Anadolu ve Balkanlardaki Türkler arasında çok saygı görmüştür. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Karacaoğlan, B. Akşemseddin, C. Yunus Emre, D. Ahi Evran. Doğru cevap C. Yunus Emre. İkinci oturum 196 Seçmeli Ortak Türk Tarihi 2. Soru 1. Altın Orda Devleti'nin aşağıdaki hükümdarlarından hangisinin döneminde İslamiyet devlet dini olarak kabul edilmiştir? A. Özbek Han, B. Batu Han, C. Canıbek Han, D. Toktamış Han. Doğru cevap A. Özbek Han. Soru 2. Aşağıdaki devletlerden hangisi Çin'de kurulmuştur? A. Delhi Sultanlığı, B. Karakoyunlular Devleti, C. Kubilay Hanlığı, D. Hazar Hakanlığı. Doğru cevap C. Kubilay Hanlığı. Soru 3. Aşağıdaki eserlerden hangisi Reşideddin Fazlullah Hemedani'ye aittir? A. Cemi-ü Tevarih, B. Lisan-ı Tayr, C. Tabakat-ı Ekberi, D. Türk Tazani Hind. Doğru cevap A. Cemi-ü Tevarih. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi mülk edilen köle ve hükümdarın has ordusunun mensubu anlamlarına gelmektedir? A. Laçın, B. Memluk, C. Bitik, D. Kalender. Doğru cevap B. Memluk. Soru 5. Türkiye Selçuklu Devleti'nin aşağıdaki savaşlardan hangisini kaybetmesinden sonra Anadolu'da siyasi birlik bozulmuştur? A. Niğbolu, B. Aynı Calut, C. Malazgirt, D. Kösedağ.
Doğru cevap D. Köse Dağı. Soru 6. Osman Gazi, Söğüt ve Domaniç civarında Türkiye Selçuklu Devleti'nin kendisine uç beyliği olarak verdiği bölgeyi yönetmekteydi. Türkiye Selçuklu yönetiminin iyice zayıflaması üzerine bağımsızlığını ilan etti. Bu bilgide Osman Gazi'nin hangi alana yönelik faaliyetlerinden söz edilmektedir? A. Sosyal, B. Askeri, C. Siyasi, D. Eğitim. Doğru cevap C. Siyasi. Soru 7. Yıldırım Bayezid komutasındaki Osmanlı ordusu Ankara Savaşı'nda nokta nokta komutasındaki orduya yenildi. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Cihan Şah, B. Baybars, C. Emir Timur, D. Argun Aka Han. Doğru cevap C. Emir Timur. Soru 8. 2. Mehmet 1453 yılında İstanbul'u fethederek aşağıdakilerden hangisinin siyasi varlığına son vermiştir? A. Babür Devleti, B. Abbasi Devleti, C. Pers İmparatorluğu, D. Bizans İmparatorluğu. Doğru cevap D. Bizans İmparatorluğu. Soru 9. Ben Sultan Mehmet Han, bütün dünyaya ilan ediyorum ki kendilerine bu padişah fermanı verilen Bosnalı Fransiskenler himayem altındadır ve emrediyorum. Hiç kimse ne bu adı geçen insanları ne de onların kiliselerini rahatsız etmesin ve zarar vermesin. İmparatorluğumda huzur içerisinde yaşasınlar. Fatih Sultan Mehmet Han'ın bu fermanı Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine verilen önemi gösterir? A. Bilime, B. Dini hoşgörüye, C. Konukseverliğe, D. Ticari faaliyetlere. Doğru cevap B. Dini hoşgörüye. Soru 10. Oğuz Kağan dünyanın dört bir yanına elçiler göndererek buralardaki hükümdarların kendisine bağlanmasını istedi. Bu hükümdarlara gönderdiği fermanlarda şöyle yazıyordu. Ben Türklerin Kağanıyım. Dünyanın dört bucağına hakim olmam gerekir. Sizlerden bana bağlanmanızı istiyorum. Kim benim buyruğuma boyun eğerse hediyelerini kabul eder, dost sayarım. Kim boyun eğmese üzerine ordu gönderirim. Buna göre Oğuz Kağan ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Askeri gücünü kullanarak cihana egemen olmak istemiştir. B. Dostluk kurduğu ülkeleri koruması altına almıştır. C. Ordusu sayesinde yaptığı savaşları kazanmıştır. D. Birçok milleti hakimiyeti altına almayı başarmıştır. Doğru cevap A. Askeri gücünü kullanarak cihana egemen olmak istemiştir.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.